Sizde Mommy Playtime oynuyoruz ama iki. Bir oynamayacağım arkadaşlar, bir o kadar kötü. A F K kalmaya bir ihtiyacımız yok. Şu an birincisinde bakın. Burada bir kukla oluyor. Kukla, kukla değil mi? Ha, geliyorsunuz buna, bu kuklaya yanınıza geliyor kukla. Ondan sonra ekran kararıyor, oyun bitiyor.
Suyunu verdim, al iç. Allah, ne oluyor, ne oluyor?
Ah, su içtim arkadaşlar biraz. Şu an arkadaşlar bunu gece oynuyoruz. Çok korkuyorum. Şu an Huggy Wuggy olsa korkmazdım ama Huggy Wuggy'de bir tane bir tane yerde şeyimizi koşuyor. Ondan sonra koşuyor. Yani oyunu burada başlıyoruz. Yani size başka bir yere göstermeli.
Allah adamı sor.
Kapı kapandı. Allah. Ne? Kutusu. Kutusu. Dinozor nerede? Şu nerede? Allah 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 Allah. Sesi gibi bakmıştı. Duydunuz mu? Yüreğime indi.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben de Roblox oynuyorum.
Yüreğime indi. Arkadaşlar Roblox videosu gelecek şeye. Gel, gel şuraya.
E ben nasıl ha?
Buraya gel. Arkadaşlar şu an bu oyun paralı. Yani bundan bulamazsınız. Yani para vermeniz lazım. Poppy yüklemeniz için.
Ben de şimdi Roblox oynuyorum. Başlıyorum. Reklam değil ama
Keep going.
Allah! Allahu Ekber.
görünmüyor mu?
Allahu Ekber.
Allah ya bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya indiğimizde çıkamıyor mu? Ha, çıkamıyorum. Buradan, buradan çıkabiliyor muyuz?
Vurdum onu, vurmadım, vuramadım, vuramadım.
Tamam.
Ne ya?
Yok. Olmuyor.
Ben bu değil.
Allah
Arkadaşlar beni öldürdü ona.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar geldim şu an. Çe şu çekiliyor.
Ya amına kodum.
Bununla mı çıkacağız?
Senin karşısına atlamışsın be.
Emin. Bir dakika sen sus.
Tamam abi ya, ne kızıyor.
Arkadaşlar böyle çektiğimizde çekiliyor. Galiba bununla çıkacağız merdiven.
Arkadaşlar korktum.
Arkadaşlar yüreğimin ses neydi?
Arkadaşlar burası ne be?
Duy, duymadım deme. Aga duymadım deme. A F K kalıyorum şu an. Allah.
Arkadaşlar oğlum
Lan bu düştü.
kanala arkadaşlar birincisini çektik ama kayıt şey oldu. Şey
E ben çektim. Ben kendim çek, çek, çekmek istedim onu. Kendim sildim yani. E, şey birincisi o kadar korku değil.
korku değil çok ama kaçmak çok zor.
Ay sıçtık. Bir tane o korkulu yer vardı, o da hayvan gibi.
Dedim arkadaşlar.
Diyor buna basıyor arkadaşlar. Basıyor. Allah Ekber.
Oraya çekti ya.
Altıma edeceğim. Arkadaşlar ben video durduracağım galiba. Yüreğim patlıyor şu an.
Adam düştü. Adam vuracak beni.
Arkadaşlar ben video durmam durdurmak zorundayım arkadaşlar.
Adam vuracak.
Çok pis korktum arkadaşlar. Şu an videonun devamı gelecek, merak etmeyin. Ama videonun devamı istiyorsanız şu an like atın, abone olun. Arkadaşlar ben çok korktum. Vallahi çok korktum. Sizin için ama oynarım. Ama like abone gelsin. Çok korktum arkadaşlar. Ben bir de bu oyunu oyun oynarım mı bilmiyorum ama sizin için oynarım aga. Neyse arkadaşlar sağ olun var olun.
Arkadaşlar.
Çok korkuyorum. Dehşet korktum.